Savcının mali konulardaki skandal çelişkileri. İddianamede, iki kişi arasında yüklü miktarda para transferi var denilmekte, ancak başka hiçbir detay belirtilmemektedir. Kimle kim arasında transfer yapılmıştır? Yüksek miktardan kasıt nedir? Meblağ neye göre yüksek olarak değerlendirilmiştir? Para transferinin açıklama kısmında ne yazmaktadır? Bu mantıkta birbirine para yollayan herkes potansiyel suçlu mu kabul edilmelidir? Para transferinin ne sebeple ve ne miktarda yapıldığı belirlenmeden, sırf şüphe oluşturmak için bu ifade iddianameye yerleştirilmiştir. İddianamede sanıklardan birinin, babasından miras kalan evi sattığı iddia edilmektedir. Oysa o tarihte sanığın babası hala hayattadır. Sanıklara ait olmayan banka hesapları sanki onlarınmış gibi gösterilmiştir. Birden fazla kişiye ait ortak hesaplara, tek bir kişinin hesabı, tek bir hesabı olanlara da, birden çok hesabı vardır, denmiştir. Hatta hesaba para yatırma tarihinin iki bin on altı olarak belirtildiği bir işlemde, aynı paranın çekilme tarihi olarak iki bin on beş gösterilmiştir. Bu çelişkilerin en önemli sebebi, husumetli müştekilerin söylediği her yalanı, hiçbir süzgeçten geçirmeden iddianameye taşıma gayretidir. Müştekiler çok fazla yalan söylediği için sık sık birbirleriyle çelişmişlerdir. Bunların tamamını iddianameye koymaya çalışan savcılar da, karmakarışık, ne demek istediği, kimi neyle suçlamaya çalıştığı belli olmayan, suç bulutları şeklinde isnatları derleyerek, hangi suç isnadını kimin işlediğini belirtmeye gerek bile görmeden, soyut beyanlardan oluşan, baştan sona çelişkili ve bomboş bir iddianame hazırlamışlardır.